Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adamasalı dizisinin kamera arkasından Ayça Ayşin Turan'dan ve Alp Navruz'dan piknik yaparken çok güzel tatlı görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çift olarak da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. İkiliye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.